Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine çok lezzetli bir ekmek tarifiyle karşınızdayım. Yapımı diğer ekmeklerden farklı, lezzeti de oldukça güzel. Özellikle kahvaltı masalarınızda yerini alması gereken çok lezzetli bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmiyorum. Nasıl yapmışım? Gelin hep beraber izleyelim. İlk olarak hamurumuzu hazırlamakla başlıyoruz. Yoğurma kabının içerisine yarım su bardağı ılık sütü koyuyorum. Üzerine yarım su bardağından biraz daha az suyu ilave ediyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Yarım paket toz maya ilave ediyorum. Son olarak da iki tatlı kaşığı toz şeker. İçerisindeki toz şeker eriyene kadar spatula ile karıştırıyoruz. Sonrasında kontrollü şekilde unumuzu ekleyeceğiz. İçerisindeki şeker eridikten sonra unumuzu ilave ediyoruz. İlk etapta bu şekilde spatula ile karıştırabilirsiniz. Hamur toparlandıktan sonra elinizle yoğurma işlemine başlayabilirsiniz. Şu an içerisine tuz ilave etmedim. Sonrasında hamuru tezgaha alacağım. Tereyağı ve tuz ilave edip hamuru güzelce yoğuracağım. Tezgaha biraz un serpiyoruz ve toparlanan hamuru tezgaha alıyoruz. Bu şekilde biraz un ilavesi yaparak hamuru toparlıyorum. Ekmeğin lezzetli olması için hamurun güzel yoğrulması önemli. Yaklaşık bir dakika boyunca hamuru yoğurdum. Sonrasında üzerine bir yemek kaşığı oda sıcaklığında beklemiş olan tereyağını koyuyoruz. Hamurumuzun üzerine bir çay kaşığı tuzu ilave ediyoruz ve tereyağı ile tuzu hamura güzelce yediriyoruz. Bu tarifte toplamda iki su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Tarifte kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Tezgahta bu şekilde en az üç dört dakika hamuru güzelce yoğurmanız gerekiyor. İlk başta tereyağını eklediğinizde hamur vıcık vıcık olacak ve sizi biraz zorlayacak. Ama yoğurmaya devam edin. Sonrasında gayet güzel hamur toparlanacak. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir kıvamı var. Çok elinize yapıştığında biraz un ilavesi yapabilirsiniz ama un miktarını lütfen çok fazla koymayın.
Hamuru yoğurma aşaması artık bitti. Şu an katlama aşamasına geçiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde hamuru uzatarak katlıyorum. Katlama işlemi neden önemli? Hemen ondan bahsedeyim. İçerisinde çok fazla hava kabarcığı birikiyor ve bu sayede de e, ekmeğin içerisi çok daha gözenekli, çok daha yumuşak oluyor. Hamur elime çok yapışıyordu. Çok az un serptim ve katlamaya devam ediyorum. Hamurun e, olabildiğince yumuşak olması önemli. Çok sert olursa ekmeğiniz de kuru olur. Katlama aşamaları da artık bitti. Hamura yuvarlak bir form veriyorum. Hamuru yoğurma kasesinin içerisine alıyorum. Üzerine de bir tabak kapatıyorum ve bir saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırıyorum. Hamuru mayalandırdığınız ortamın sıcak olmasına özen gösterin. Soğuk olması halinde mayalanma süresi de uzayacaktır. Bir saat boyunca mayalandırdım. Gördüğünüz gibi iki üç katına da çıkmış. Şöyle bir havasını alıyorum. Hamurun kıvamı gerçekten çok güzel olmuş. Tezgaha biraz un serperek mayalanan hamuru tezgaha alıyorum. Elime yapışmaması için üzerine de çok hafif un serpiyorum. Ve hafif düzelterek yuvarlak bir form veriyorum. Bu şekilde kenarlarını düzeltiyorum ve sekiz eşit parçaya kesiyorum. Aldığınız bezelerin eşit olmasına özen gösterin. Bu şekilde hamur kesme kartıyla hamurumu kesiyorum. Bazı parçalar büyük, bazıları küçük oldu. Hemen onları da eşitliyorum. Kesmiş olduğum hamurları bu şekilde eşitledim. Parmak uçlarımla bastırıyorum. Çok hafif açtıktan sonra hamuru bu şekilde katlıyorum. Bütün hamurları aynı şekilde hazırlayacağım ve tekrardan dinlendireceğim. Uç kısmını birleştirdim ve yuvarlıyorum.
Bu yapmış olduğumuz işlemler sayesinde ekmeğiniz çok daha gözenekli, çok daha yumuşak olacaktır. İzlerken sizlere biraz teferruatlı gibi gelebilir. Ama yapım aşamasında hiç de öyle olmadığını göreceğiniz keyifli bir tarif. Hamurların tamamını bu şekilde hazırlıyorum ve un serpilmiş tepsiye yerleştiriyorum. Üzerine bir bez kapatıp temiz bir poşetin içerisine koyuyorum ve yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Hazırlamış olduğum bezeleri yarım saat boyunca oda sıcaklığında dinlendirdim. Gördüğünüz gibi gayet güzel kabarmışlar. Şimdi tekrardan katlama aşamasına geçebiliriz. Bu katlama aşaması sayesinde ekmeğimiz çok daha yumuşak ve çok daha gözenekli olacak. O yüzden bütün bu aşamaları lütfen atlamadan yapın. Bezeyi ilk olarak elimizle açıyoruz. Sonrasında da kenarlarından katlayıp yuvarlak bir form veriyoruz. Uç kısımlarını da birleştirdikten sonra tezgahta bu şekilde yuvarlıyorum. Ve fırın kağıdı sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Kıvamı o kadar güzel oluyor ki hamuru yaparken keyif alacaksınız. İnanılmaz yumuşak ve inanılmaz güzel bir dokuya sahip. Hamuru katlarken bile kabarcıklarını görebilirsiniz. İçeri doğru katlayarak hamuru hazırlıyorum. Uç kısımlarını birleştirdikten sonra tezgahta yuvarlıyorum. Bezenin tamamını hazırladım ve yağlı kağıt serilmiş tepsiye yerleştirdim. Üzerine bez kapatıyorum ve poşetin içerisine koyuyorum. Yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Dinlendirme aşamaları da ekmeğin dokusu için oldukça önemli. Yapmış olduğum bütün bu aşamalar sayesinde ekmek hem çok lezzetli oluyor hem de yumuşacık kabarık ekmekler hazırlamış oluyoruz.
Hamurlar yarım saat boyunca dinlendi. Artık son aşamasını yapacağım ve ısıtmış olduğum fırına koyacağım. Bu aşamada fırını yüz seksen dereceye ayarladım. Hazırlamış olduğum ekmekleri ısınmış olan fırına koyacağım. Bezeler gördüğünüz gibi gayet güzel şişmişler, iki katına çıkmışlar. Her birinin üzerine çok fazla olmamak şartıyla un eliyorum. Tamamının üzerine un eledikten sonra keskin bir bıçakla tam orta kısmından çok fazla derin olmayacak şekilde çizikler atıyorum. Bu çiziklerin ortasına da tereyağı dilimleri koyacağız ve ekmeğin lezzetine lezzet katacağız. Soğuk şekilde dilimlemiş olduğum tereyağlarını ekmeklerin orta kısımlarına koyuyorum. Pişme esnasında tereyağlar ekmeğin her yerine yayılacak. Bu sayede çok yumuşak, çok lezzetli olacaklar. Ve artık ekmeklerim fırına girmek için hazır. Isıtmış olduğum fırına koyuyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakikada ekmeklerim pişti. Her şeyiyle çok güzel bir ekmek oldu. Gördüğünüz gibi alt üstü gayet güzel kızarmış. Ve artık gelelim videonun en sevdiğim kısmına, doku testine. Ekmeğin kokusu gerçekten inanılmaz güzel. Buram buram tereyağı kokuyor. Dokusu da yumuşacık. Bu ekmeklerden bolca hazırlayıp buzluğa kaldırabilirsiniz. Tüketeceğiniz zaman da çıkartın, ısıtın. Fırından yeni çıkmışçasına lezzetli bir şekilde tüketebilirsiniz. Şimdi ekmeğin dokusunu sizlere yakından şöyle bir göstereyim. Kabarcıkları görüyorsunuz. Dokusu yumuşacık. Her şeyle dört dörtlük bir tarif oldu.
Ekmeğin üzerine koymuş olduğumuz tereyağı pişme esnasında ekmeğin içerisine işliyor ve kesinlikle tepsiye akıp gitmiyor. Haklı olarak bunu da böyle düşünen izleyicilerimiz olabilir. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Alışılmışın dışında farklı ve güzel bir tarif. Sizler de bu güzel lezzeti mutlaka deneyin ve bu güzelliğin tadına varın. Lezzetiyle olsun, dokusuyla olsun ve yumuşaklığıyla olsun gerçekten çok güzel bir ekmek oldu. Bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.